Hazır mısın İblis? Hazır mısın?
Evet. Kayıttayım.
Yeşil bir gezegen alsam sana, evet, yeşil bir gezegen alsam sana, hayır, yeşil bir gezegen alsam sana, hayır, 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 hayır.
Tam sana evet.
Hayır, almayacak.
Seninle dolsun hepsi. Benimle dolsun hepsi.
Niye bu kadar kısa yapıyor?
Benimle dolsun hepsi. Yavrum ıslak fiberim ıslak o demek benimle yüz yüze, bilmiyorum biliyorum çok pahalı, ben bir sürü adamım, seninle çok kişi, hepsi benimle yüz yüze, olsam da bu benimle yüz yüze, elime gelir diyemiyorum hayatım, olsam da bu benimle yüz yüze, o yüzden hapis benimle dolsun hepsi boş, çok da içimdeyim, ben.
Ne diyorsun parçaya?
Parça beni içine çok çekti açıkçası. Rüyamda göreceğime de eminim bu parçayı. Sabah uyandığımda da tekrar ediyor olabilirim.
Gerçekten sabah kalktığım zaman kafamda çalıyordu yani.
Evet, yavrum ıslak biberim diye uyanacağım büyük ihtimalle.
<laughs> Ya yavrum ıslak biberim. Bir de bir yerde diskinin iri olduğundan bahsediyor.
Ha.
<laughs> Sonra kendini diskin içine kopyalamak istediğinden bahsediyor. Kendi kendine. Böyle çok çok enteresan fikirleri var yani.
<laughs> Değişik fantezi.
<laughs>
Enteresanlar evet. Ama çok güzel sözler. Zaten o da bir dinlesin.
O da bir dinlesin.
Beğenecek mi bakalım.
Tabii tabii bir onu da dinletelim şimdi.
Yoksa beğenmeyeceği bir şey olursa tekrar kayıt alırız.
Aynen, aynen. Bir onu dinletelim. O zaman kayıtlar bitti. Şimdi ben bu kayıtları arkadaşım Onur'a vereceğim. O da işte üzerine bir beat atacak, mixini yapacak vesaire. Final haline getirecek. Bolca da ototune atacak. Çok teşekkür ederim Ege'ciğim.
Ne demek, rica ederim. Ben tanıştığıma çok memnun oldum özellikle onunla.
Çok sağ ol. O da seninle çok tanıştığına çok memnun oldu diye düşünüyorum. Hadi o zaman İblis'cim gidelim. Hadi görüşürüz Ege.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Bay bay.
Hoşça kalın.
Sonunda parçamız hazır. Bunu 3K1A müzik hazırladı. Mixini ve arkasındaki müziğini. İnanılmaz bir şey oldu.